Nerede ulan benim çizmelerim? Bu evde çizme parlatacak adam yok mudur?
Getirdim ağam, hazırdır.
Bak bir daha geç kalmasın hepiniz falakaya ha!
Başım üstüne ağam.
Ağam, ne olur ki ya, ne isterler?
Destur istalo.
Destur var mı ağam?
De bakayım.
Ağa, durumumuz bu sene çok kötüdür. Yüzümüz kalmadı senden borç istemeye.
Bir tek ümidimiz vardır, yağmur.
Benden ne istiyorsunuz?
Yağmur duası ağa son ümidimiz.
E ya siz de duaya çıkın.
Ee, ağam şeydir...
Yağmur duası şıh olmasa ümit yoktur.
Siz de şığla çıkın.
İşte burası boktur ağa. Şıh dedi ki, ağa elimi öpmeden yağmur duasına çıkmam.
Sen ne diyorsun? Ağanın el öptüğü nerede görülmüştür kavat?
Ağanın el öptüğü nerede görülmüştür kavat?
Baba sen sus!
Ağam!
Ağası mağası yoktur!
Ağası mağası yoktur!
Acı bize ağam! Bizi açlığa itme ağam!
Sıçtırmayın ağamı!
Sıçtırtmayın ağanızı!
Ağa el öpmez!
Ağa el öpmez!
Be babu sus be, hadi git işine!
Ben karı isteyen!
Ya babu cıvıttın ama, <laughs> hadi içeri gir!
Bırak kolumu! Bırak kolumu! Ben karı isteyen! Duydunuz mu? Başımdakini atıp onu alacağım! Güzel bir avrat olsun! Başımdakini atıp onu alacağım!
Rezil olduk!
Onu koynuma sokacağım! Duydunuz mu? Karı bulun bana! Everin beni!
Gel bakayım, başıma daha ne dertler saracağım.
Estağfurullah ağam.
Ne istiyorsun?
Ağam, bir herif şurada... Çık lan dışarı! Sen dışarıda bekle demedim mi?
Kimdir?
Kekeç Salman diye biri. İş izliymiş. Bedirhan ağanın marabasıymış. Pek uyanık birine benziyor. Benim gözüm tutmamıştır.
Sav gitsin.
Ağam! Ağam, canım ağam! Kekeç kulunun canı sana kurban ağam! Bizi aç açıkta koyma ağam!
Kalk ulan yerden, bırak tiyatroyu!
Bak ağam, bak, şu maksuma bak ağam, şu maksuma bak! Kaç gündür boğazından sıcak bir çorba geçmedi ağam!
Ağam, ağam bu ailem, bu da kardeşimdir. İkisi de aç, ikisi de yoluna kurban ağam. Nereye gidelim, kime başvuralım ağam? Şaşırdık ağam, bizi aç açıkta koma ağam. Ağaya git dediler, o uludur, ağam adildir, o cömerttir, o en büyüktür. O marabasını korur, doyurur dediler. Kalktık geldik ağam, bizi aç açıkta koma ağam. Yapma ağam, etme ağam, bizi kapınla bırakma ağam. Ağam, kulun olayım ağam, ağam gözüm ağam.
Ne iş yaparsın lan sen?
Her işi yaparım. Çift sürerim, eki biçerim, motordan... Motordan anlarım, eskerde öğrendim.
Bak motordan anlarmış, ver bir iş.
Ama ağam.
Dediğimi yap.
Baş üstüne ağam.
Allah tuttuğunu altın etsin ağam, Allah!
Hadi çık dışarı lan hadi! Hadi çık dışarı yürü! Hadi! Gidin! Hadi! Ama ağam bizde motor yoktur.
Uzatma kavat, belki alırız. Eskiden rahmetli dedem anlatırdı. Buraları bambaşkaymış. Bir yeşil ki bildiğin gibi değil. Çok cömertmişsin. Hayvanlar yemekten çatlarmış. Her taraf ekin, aha bu boy. İyi ama ne oldu da değiştin? Birimiz bir bok yedik ama kim? Ben günahı boynuna babadan şüpheleneyim. Yoksa garazın bana mı? Ne için hiçbir şey eskisi gibi değil? Kurban olduğum ver şu rahmeti. Muhtaç etme beni şıh pezevengine. Ben elmel öpmem. Çok ağrıma gidiyor yahu. Ne olur ver şu yağmuru. Ver, yoksa durum kötüdür. Sidik zoruyla idare ediyorum bilmiş ol.
Aha işte, burada yatın. Dalga geçenin anasını ağlatırım.
Baş üstüne ağam!
Seni gözüm tutmamıştır kekeç Salman. Ama... Ama neyse.
He, bir de seni ağanın çizmelerinin başına getirmişim. Ayna gibi olmasan mahvoldun gittin.
Baş üstüne ağam! Sıçmışım çizmene de ağana da sana da kavat.
Ağam, hiç olmazsa burada rahat dur. Gidecek başka yerimiz kalmamıştır.
Kes lan!
Bedirhan ağanın yanında hırsızlık yapmasaydın şimdi yerimizden yurdumuzdan olmazdık.
Bir daha bu lafı duymayak! Yoksa boğazı sıkarım! Tamam mı? Tamam mı lan?
Hazreti Ali çift ağızlı kılıcı Zülfikar'ı ağır ağır çekti. Düldül şaha kalkarken acı acı kişnemeye başladı ve...
Ee, e, diyeceğini okusana lan!
Ve... ve... Mübarek hayvan sanki Hayber Kalesi'ni hemen zapt etmek istiyordu.
Hay be! Ben pehlivan diye, ben kahraman diye alay ederim. Biz kim köpek oluruk yanında. Vay mübarek adam! Oku bakayım. Bence en güzel macerası Hayber Kalesi'dir. Yüz defa oku gene bıkmam. Oku lan! Vay namusu sen de uydun ha! Oo, herkesin kıçında periler uçuşuyor. Ben şöyle etrafı bir kolaçan edeyim.
Çekil önümden, çekil!
Kimsin? Neredesin?
Çekil lo!
İn aşağıda yüzünü görem, ırz düşmanı!
Sen babaya ne diyorsun?
Babu, ne işi var ağaç tepesinde?
Karıyı seyredem, çekil önümden!
Ya koca Abdü Ağa hiç namahreme bakar mı?
Sen ne pokuyorsun?
Canım benim gözüm takılmıştır, yürü rezil olacağız.
Ben karı istiyorum.
Ya anamın üzerine olur mu?
Ananla iş kalmamıştır.
Daha da elinizi çabuk tutun. Daha koskoca ev silinip süpürülecek. Ne ağır şeyler bunlar canım, af!
Estağfurullah.
Yazdın mı?
Yazdım.
Aferin, oku bakayım.
İşte böyle muhterem kan kardeşim, buradan kaçan kazanı. Bütün eski ağalar şimdi şehirli oldu. Ben de mi şehirli olsam be? Ne dersin? Tamam babo.
Babo! Ey babo!
Ha? E şimdi yaz bakayım. Aferin lan kekeşeyi parlatmışsın.
Sayede ağam.
Telgraf gelmiştir ağam.
Hayırdır? He, Ankara'dan misafirlerimiz vardır, bizim partinin ileri gelenleri. Hazırlık yapın.
Baş üstüne ağam!
Baş üstüne. Ulan kavat sana emir verilmiştir, haddini bil, çık dışarı!
Baş üstüne ağam!
Ne kıvranıp duruyorsun, ne söyleyeceksen söyle.
Köylü yağmur duası ne olacak diye.
El öpenlerin çok olsun.
Şeyh Hazretleri, ziyaretimizin sebebi...
Bileyim. Ama kusuruma bakmayan çok yorgunum, çok hastayım, yağmur duasına çıkamam.
Şeyh Hazretleri bizi senin nefesi kurtaracak.
Ağanızın nefesi de kuvvetlidir.
Şeyh mısın nesin, elini öptük işte, daha ne istiyorsun, kıçını da mı öpem?
Daha seni çok yalvartacağım Abdü Ağa'nın oğlu.
Sen bu yağmur duasını çıkma, ben de her şeyi anlatırım.
Neyi anlatırsa?
Babam Abdü Ağa'yla senin karıyı samanlıkta nasıl yakaladığımı... Bu yüzden bize düşman olduğunu.
Yapamazsın.
Öyle bir yaparım ki... Ey ihtiyar hayatı bu şık var ya!
Demek köylü bu kadar zor durumdadır. Ölürüm de vallahi çıkarım duaya. Ağlayıp kapına geldik, bu muhtaçlar yağmur ister. İlahi rahmetin neşret susamış yerlere karşı. Kapı senin kapındır ki yoktur varacağı bir kapı. Cümlenin mabudu sensin, el açarlar sana karşı. Ekinler sararıp soldu, ciğerler derd ile doldu. Sana malumdur ahvali, niyazımız sana karşı. Günahımız çoktur ama senden başka secdemiz yok. Seni bir bilirler Mevla, ulunup düz kıbleye karşı. Bu müminler serverlerinden melekler mesrur olurlar. Bizi mesrur eyle Mevla, melekler dostuna karşı. Dualar ile emrettin, icabet ile vaat ettin. Bizi mahrum etme Mevla.
Geli, bulut geli!
Senin edeceğin dua bu kadar olur işte. Ancak beş damla düşürebildin. Hay senin şıklığına!
Ben edeceğimi etmişim ama aramızda cünüp var.
Sensin cenabet! Gözünün önünde abdest almadın mı?
Gusül lazımdır, gusül.
Ulan ben senin şık gibi! Üç gündür dağ tepe dolaşırık be!
Ağam, ağam, misafirlerin gelmiştir ağam.
Ha?